Arkadaşlar bazı videolarda demişler Ayaz bildiklerini unutmuş. Eskisi gibi sadık değil. Yapamıyor falan demişler. Şimdi e, bir tane örnek video vereceğiz. Biliyorsunuz hayvanların en çok sevdiği şey e, et, kemik, e, bu tarz şeylerdir. Bunlara baylar asla hayır diyemezler. Ayaz buraya gel. Bekle. Otur. Yat. Bekle. Kalk ayağa. Kalk. Kalk. Kalk ayağa oğlum. Gel buraya. Kalk. Hayır. Bekle. Yat. Bekle. Bekle. Aferin. Kalk. Gel buraya. Hayır. Bekle. Bekle. Orada bekle. Bekle. Yanıma gel. Buraya. Gel buraya. Tamam. Bekle. Otur. Yat. Kal öyle. Almıyorsun. Hayır. Hayır. Sakın. Hayır. Aferin oğluma. Gördüğünüz gibi hala hiçbir şey unutmuş değil Ayaz. Gayet sadık. Gayet söz dinleyen. Aferin oğluma. Atla. Aferin oğluma. Aferin. Buraya gel. Ayaz. Gel buraya. Yanıma. Bekle. Otur. Yat. Kal öyle. Aferin oğluma. Aferin paşama. Aferin. Aferin kuzuma. Aferin. Hadi git. Arkadaşlar merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz bize kanalımızdan. Yorum yapabilirsiniz. Sizden ricam yorumlarınız e, seviye, saygı çerçevesi içerisinde olsun. Onun dışında biz her türlü eleştiri açığız ama yok köpeğine bakmamışsın, yok çiğ et verilmez. Bu tarz yorumlar biz istemiyoruz. Çünkü emin olun ben yıllardır e, besliyorum köpeğimi. E, bunun gibi videolarımı izleyenler, takip edenler bilir. İşte kuşlarımızı, e, papağanlarımızı, balıklarımızı, e, daha önceki e, pitbullumuzu, dogomuzu, Arjantin dogoyu da görmüşsünüzdür. Hepsini biliyorsunuz. Yani ilk defa ben köpek beslemiyorum, ilk defa eğitmiyorum. O yüzden hani gerçekten bilgiye sahip olanlar bilgi paylaşır. Yani kulaktan duyma yok, köpeğe çiğ et vermeyin, çiğ kemik vermeyin, yok şunu yapmayın, yok bunu yapmayın. İşte hayvan zayıflamış, aşısı yok, kulakları kırık, bu K dokuz değil, Alman belgesi yok vesaire. Bunların bütün detaylı açıklamaları videolarımda var. İzlerseniz ne demek istediğimi beni daha iyi anlayacaksınız. O yüzden lütfen daha duyarlı olun. Yani bana karşı değil, hayvanlara karşı duyarlı olun. Şiddetle, bağırmakla, çağırmakla, e, dövüşle, kavgayla hiçbir yere varamazsınız. E, dediğim gibi kimse bana abi nereden aldın, kaç liraya aldın, kaç para satar mısın gibi yorumlar yapmasın. Ben hayvan ticaretine karşıyım, yine söylüyorum. Kesinlikle satmayı düşünmüyorum. Milyon değil milyar verseniz satmam. E, ben parayla almadım. Bunun annesi de bendeydi. E, o yüzden şimdi yavrular da bende olacak yine. Yavrularının şu anda sahipleri var. Sahiplendirildi yavruları. <clears throat> Ama dediğim gibi her ilde barınak var. Barınaklardan istediğiniz köpeğe sahip olabilirsiniz. Ama e, gerçek köpek sevgisi olan sadece kalkıp da bir Alman kurdu, bir Golden veya bir Doberman, Arjantin Dogo, Pitbull almaz. Köpeklerin hepsi <clears throat> aynıdır arkadaşlar. Sonuçta hayvan ayırt etmeksizin alırsanız e, ve gerçekten bakabileceğinize inanıyorsanız alın. Alıp üç gün sonra sokağa bırakanlar oluyor. Bakamayıp sorumluluğu taşıyamıyor. Kimi diyor evime çiş yaptı, kimi tüyleri döküldü. Ya basit bir şey değil köpeğe bakmak veya hayvan beslemek kolay bir şey değil. O yüzden yani ufak tefek şeylere bakıp da böyle bir hevesle alıyorsunuz. O köpekler bir sıcak ortama alışıyor. Bir hafta on gün sonra sokağa bıraktığınızda veya barınağa verdiğinizde o köpeklerin hayatını alt üst ediyorsunuz. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. O yüzden gerçekten imkanınız, bahçeniz, müstakil eviniz varsa bakabileceğinizi eminseniz ondan sonra köpek sahiplenin. Ve ömür boyu size sadık kalırlar. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. En kısa zamanda tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.